İşte dünya çapında en çok konuşulan komplo teorileri. Ay inişi sahtekarlığı. Bu teori, NASA'nın 1969 yılında Ay'a iniş yaptığı iddiasının sahte olduğu ve inişin bir film setinde çekildiğini savunur. Teoriyi destekleyenler, ay yüzeyindeki gölgeler ve bayrağın dalgalanması gibi çeşitli anormalliklere dikkat çekerler. 11 Eylül. 11 Eylül 2001'de ABD'de meydana gelen terör saldırılarının aslında ABD hükümeti veya bazı iç gruplar tarafından organize edildiği iddiasıdır. Bu teori, özellikle binaların çöküş şekli ve Pentagon'a yapılan saldırının detayları üzerinden spekülasyon yapar. Illuminati. Illuminati adlı gizli bir topluluğun dünya üzerindeki büyük olayları ve hükümetleri kontrol ettiği, dünya düzenini yeniden şekillendirmeye çalıştığı iddiasıdır. Bu teori, ünlü kişilerin ve büyük olayların arkasında bu grubun olduğuna inanır. Chemtrails, uçakların ardında bıraktığı beyaz izlerin chemtrails aslında kimyasal maddeler içerdiği ve bu maddelerin hava yoluyla insanları kontrol etmek, hastalık yaymak veya iklimi değiştirmek amacıyla kullanıldığı iddiasıdır. Bu teori, izlerin normal kondens izlerinden farklı olduğunu savunur. Düz dünya. Dünyanın aslında yuvarlak değil, düz olduğu ve bu gerçeğin hükümetler tarafından gizlendiği iddiasıdır. Bu teori, özellikle Antarktika'nın çevresinde bir buz duvarı olduğuna ve bu duvarın dünyayı çevrelediğine inanır. Reptilyanlar, dünyayı yönetenlerin aslında insan kılığına girmiş, sürüngen benzeri uzaylılar olduğu iddiasıdır. Bu teori, özellikle bazı politikacılar ve ünlülerin reptilian olduğunu ve insanlığı kontrol ettiğini savunur. AIDS'in laboratuvar ürünü olduğu, HIV, AIDS virüsünün doğal yollarla değil, laboratuvar ortamında üretildiği ve belirli bir amaçla yayıldığı iddiasıdır. Bu teori, virüsün belirli popülasyonları hedef almak için kasıtlı olarak yayıldığını savunur. Kennedy suikastı, ABD Başkanı John F. Kennedy'nin suikastının tek bir suikastçı tarafından değil, daha geniş bir komplo çerçevesinde planlandığı iddiasıdır. Teori, çeşitli hükümet yetkilileri, mafya ve CIA'nin suikasta dahil olduğunu öne sürer. Covid-19'un biyolojik silah olduğu, Covid-19 pandemisinin aslında laboratuvarda üretilmiş bir biyolojik silah olduğuna dair iddiadır. Bu teori, virüsün kasıtlı olarak yayıldığını ve belirli bir hedefe yönelik olduğunu savunur. Yeni dünya düzeni.
Dünyayı kontrol etmek isteyen küresel bir elitin var olduğu ve dünya hükümetini kurmak için çalıştığı iddiasıdır. Bu teori, finansal sistemler, medya ve hükümetler üzerindeki kontrolleriyle bu grupların dünya düzenini değiştirmeye çalıştığını öne sürer. Sizce bunlar gerçek mi, yalan mı? Yorumlarda buluşalım.